Aa! Sen harbi geri zekalısın. Samimi söylüyorum, bu oyunu bırak. Bu oyunu bırak.
Adam
Oo, ilah mısın, silah mısın bu oğlum?
Rahat olun bende.
Nasıl gaza geldi? Dört dokuz oyun. Yapma. Yapma. Bir koyacağım şimdi yumruğu var ya, monitörü de kamerayı da açacağım aşağı. Hoppa. Ben susuyorum, icraatlarım konuşsun bundan sonra.
E hani
Bugün bu oyunun içinden geçeceğiz.
Tamam.
Hoppa.
Bir düşman kaldı.
Var mı onu bilmiyorum.
Ne yapıyor lan bu manyak? Geldiler.
Ben herife balta salladım ya. Abi benim mentalim çok kötü ya.
Bir düşman kaldı.
İyi puşluyor ama. İyi puşluyor ama, iyi puşluyor.
Yakıyorsun.
Bir daha puşlasın, gelsin bakayım. Baktılar şu an.
Biri çözse diğeri orada. Çok iyi be.
Ama artık kardeşlerim tarafından satılmak beni çok yordu. Kardeş dediğim adamlar tarafından satılmak beni artık harbiden çok yordu.